Tanışma ya da birbirini tanıma, iki büyük loca arasında gerçekleşen bir nevi birbirini kabul anlaşmasıdır. İki büyük locanın tanışması, bu büyük locaların birbirlerinin masonik hukuki varlıklarını kabul etmeleri anlamına gelir. Tanışmanın en temel sonucu, tanışan büyük locaların mensuplarının birbirlerinin loca toplantılarına katılabilmeleridir. Birbiriyle tanışmayan iki büyük locanın mensupları ise birbirlerinin loca toplantılarına katılamaz. İki büyük locanın birbirini tanımasının bir diğer önemli sonucu da bu büyük locaların birbirlerinin egemenlik alanı iddialarını kabul etmeleridir. Böylece tanışan büyük localar birbirlerinin egemenlik alanında masonik faaliyet göstermemeyi taahhüt etmiş olurlar. Mesela Türkiye Büyük Locası ile Avusturya Büyük Locası birbirini tanır. Böylece Türkiye Büyük Locası Avusturya'da, Avusturya Büyük Locası da Türkiye'de masonik faaliyet göstermemeyi kabul eder. İki büyük locanın birbirini tanıması, bu büyük locaların kendi yasalarına uygun olarak ayrı ayrı verecekleri iki taraflı bir karardır. Bu kararı belirleyen o iki büyük locanın dışında bir merci yoktur. Mesela Türkiye Büyük Locası tanınıyor mu sorusu anlamlı değildir. Çünkü hangi büyük locanın tanınacağını tespit eden merkezi bir otorite mevcut değildir. Türkiye Büyük Locası 2024 Mayıs ayı itibarıyla dünyada 163 büyük loca ile her biriyle ayrı ayrı olmak üzere tanışmaktadır.